Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoma. Bu videomun e, konu Mad Max Steam Deck'te çalışır mı konseptimin yeni oyunu Mad Max olarak belirlemiştim. E, oyun bak ben sekiz dakika falan filan bir göz gezdirdim. Oyun harika çalışıyor ya. Ya şimdi hemen göstereceğim zaten. sekiz yüz p'deyim. Her şeyim high ayarlarda. V-Sync'im aktif. Sadece motion blur varsa onu kapatmak istiyorum. Anti-aliasing'i kapatmak istiyorum. Bunlara gerek yok. Motion blur, blue mu? Şimdi bunları kapat. Motion blur göremedim ama. Bak her şey şu anda full ayarlarda. Gel abi. Gel gör bakalım altmış F P S'in aşağısına düşecek mi? Benim ilk izlenimim yani gayet güzel. İyi çalıştığına dair bir ilk izlenim var. Zaten e, yeşil tikli bir oyun. Tam destek verdiği söylenilen bir oyun. Şarjım azalıyor ama bu videoyu yetiştireceğim. Bak abi şu an dışarıdayım. Zaten bu oyun iç mekanı var mı hiçbir bilgim yok. Dışarıdayım. Biraz oynayalım bakalım. Nerelerden gitmem gerekiyor? Koşu var mı bunda? Heh, koşmak varmış. Bir dakika. Şuradan gideceğiz. Kapıdan gireceğiz anladığım kadarıyla. Ha. Bir dakika, zıplama var mı? Yok. Şuradan gideceğiz. Kusura bakmayın, birazcık salakça oynadığım zamanlar oluyor. Yapacak bir şey yok. Abi oyun tek kelimeyle müthiş çalışıyor. Kimsin lan sen, döveyim seni bir. Oh. Böyle bir şey varmış lan oyunda. Gel buraya gel. Tamam. Tuşu denedim de. Gel buraya gel. Şimdi. Ne diyor? Şununa vur diyor. Bununla bir şeyler bir şeyler yap diyor. Gel abi. Ha tamam. Anladım.
Başka var mı? He? Var mı daha başka? Gel. Ah. Bir şey değil mi? Batman'e çok benziyor. Aa benim ben de diyorum silahla neden ateş ediyorum? Mermisini bitirmişim dersim. Tamam. Almamız gerektiğini aldık. Gel abi. Bu oyunda loot sistemi var mıydı ya? Yani benim etrafa bakmam gerekiyor mu acaba? Bir dakika. Az önce bununla çıkıyor. Ha. Ya illa böyle bir şey olması lazım. Anladım. Tamam. Var, burada bir şey yok. Buradan gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Belli zaten her yeri kapatmışlar. Biri bana ateş mi ediyor lan? Şu tepeye çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Ha, burası varmış lan. Tamam. Bir dakika, benim burada almam gereken bir şey mi var? Buraya geri dön dememi istedi. Ha, gene arabaya mı gitmem gerekiyor? Yok. Şöyle bakalım bakalım burada bir şeyler mi var? Geri dönmemi istiyor çünkü oradan gidemiyordum. Şuraya bakalım. Ha. Tam arabamıza geri döneceğiz. Koş baba koş. Görüyorsunuz değil mi? Oyun altmış F P S sabit anasını. Yani zaten eski de bir oyun. Çok zorlayacağını da düşün. Onun orada bir şey mi var?
Wait.
Sana tükürürüm. Böyle, böyle şeyleri de hiç sevmem.
Dön geri, dön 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 dön. Bu oyun böyle gider. F P S konusunda. Pislik herif. Filmi çok güzeldi be. Bak izleyesim geldi biliyor musunuz? Geç abi geç. Skiple. Tamam, followlayalım seni. Tamam hadi anladım. Hadi. Araba turu mu yapsak, ne yapsak?
Easy, dog. Easy.
Lan köpek taşıyormuşum ben ya.
The buggy's humble, but she can haul.
<laughs> Zevkli.
The sooner I get my car back, the sooner I'll be on my way.
Ağzını tükürüm bunu. Arabam dağılıyor muydu acaba?
These barbarians love to chop.
Şey birazcık kaygan. Yani tabi toprak olduğu için, kum olduğu için mesela ağzını
We may be able to spot your car.
şey, e, kontrol tam anda, tam anlamıyla bendeymiş gibi hisset. Yani o an araba konusunda diyeyim ben size. Hissettirmiyor çünkü çok kaygan geldi. Dostlar yani daha ne göstereyim ben size? Zaten high ayarlardayım. Oyunun bana sunduğu en yüksek ayarlarda. sekiz yüz P'deyim. Adamlarla da dövüştük. Arabada sürdük. Etrafı da gördünüz. Bu oyun zaten full çölde geçiyor. Başka da bir yer gördüğümüz yok. Yani altmış F P S'in aşağısına düşmedik. Bence yeterli ee, bir video olduğunu düşünüyorum. Daha fazla ne gösterebilirim? Hani F P S kilitim zaten altmışta sabit. Ha bir de şeyi gösterebilirim. Sıcaklığı gösterebilirim. Aha da buradan şöyle bir bakalım. Oyun yetmiş derecelerde şu anda. yetmiş derecelerde. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.